Suzuki 1909 yılında Japonya'da kuruldu. İlk başlarda dokuma makineleri üretti. Ancak 1952'de motosiklet üretimine geçti. Bu, markanın tarihindeki önemli bir dönüm noktasıydı. İlk motosiklet Power Free adıyla piyasaya sürüldü. Bu model Suzuki'yi motosiklet dünyasında tanınır hale getirdi. 1960'lar Suzuki için bir başka heyecan verici dönemdi. Suzuki 50 ile dünya çapında büyük bir başarı elde etti. Bu, birçok sürücünün Suzuki motosikletlerine yönelmesine neden oldu. 1970'lerde Suzuki otomobil üretimine de adım attı. Suzuki Alto ve Suzuki Vitara gibi modeller markanın otomobil pazarındaki gücünü artırdı. Bugün Suzuki, dünya genelinde tanınan bir marka, motosiklet, otomobil ve ATV gibi birçok alanda faaliyet gösteriyor. Yenilikçi tasarımları ve dayanıklı yapılarıyla dikkat çekiyor. Suzuki, geçmişten gelen mirasını geleceğe taşımaya devam ediyor. Her yeni model bu köklü markanın tarihine bir yenilik katıyor. Suzuki sadece bir marka değil, aynı zamanda bir yaşam tarzı haline geldi. Bunun gibi içerikler için beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Teşekkürler.